Arkadaşlar merhaba, ben Halim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir WordPress eğitiminden bahsedeceğim. Ağırlıklı olarak e-ticaret sitelerinizde de kullanabileceğiniz Fixed Bottom menü olarak şurada ekran görüntüsünde var. Mobil cihazlarda altta sabit kalan butonlar nasıl yapılır hemen ondan bahsedeceğiz. Şu WhatsApp'ı kapatalım. Videoyu başlamadan kanala destek olmak için kanalı takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Hemen başlayalım. WordPress yönetim paneline geçiş yaptık. Eklentiler yeni ekle alanına geldim. Arama alanına Fixed Bottom menü olarak aramamı gerçekleştiriyorum. Teyit edelim bakalım. Logomuz tamam bu. Birinci sırada çıkan eklentiyi web sitemize kuralım. Eklenti kurulduktan sonra her zamanki gibi etkinleştiriyoruz. Tamamdır. Bakalım nereye geldi ayarımız. Şurada ayarlar menüsünün altında ayar penceremiz geldi. İçine girdik. Hemen sitemizi de yan pencerede açalım. Şöyle bir de mobil görünümüne geçelim. Şuradan responsive diyelim. Tamamdır. Şuradan görüntüyü de bir %100 yapalım. Bakın altta sabit butonlar var. Görüyor musunuz? Şurada. Şunu daha da indirirsem daha rahat gözükür. Hatta şöyle dış pencereye açalım bunu. Tamam. Altta sabit kalan butonlar var. Bu butonları düzenleyelim şimdi. Geldik ayarlarımıza. Şimdi add-on menüsünde Font Awesome dediğimiz bir ikonların olduğu yer var. Kaç kolon istiyorsanız 3, 4, 5 kolon. Şu anda varsayılan olarak 5 kolon geldi. Zaten yapan arkadaşımız bunu standart 5 tane eklemiş. Bakın burada. Buradan dash ikon olarak ekleme yapabilirsiniz. Ne burada ikonlar var. Ne ekleyelim mesela? Bunu ekleyelim. Şuradan kopyaladık. Koyduk. Buraya siteadınız.com diyelim. Bunu da ana sayfa yapalım. Değişiklikleri kaydedelim. Burayı yeniledik. Bakın alt tarafa ikonumuz gelmedi. Niye gelmedi?
Farklı bir ikon bakalım. Niye olmadı onu anlayamadım. Şöyle olabilir belki. Evet. Sadece adını alacakmışız. Buradaki dash ikon tireyi almıyoruz. Sadece şunu alacağız. İkonumuzu ekledik. İkincisinde ne var? Takvim var. Bunu blog yapabilirsiniz. Ya da mağaza diyelim buna da. Şurada da bir shop arayalım. Var mı? Varmış. Adı da kartmış. Dash ikon alanına kart yazdım. Buradan da mağaza sayfanıza yönlendirebilirsiniz. Değişiklikleri kaydet dedik. Yenileyelim. Bakın buraya mağaza geldi. Bu şekilde kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Mesela bir WhatsApp var mı burada? WhatsApp varmış. Çok güzel. Bir de WhatsApp koyalım. 3'e WhatsApp diyelim. Buraya da Vami, işte sizin telefon numaranız neyse bunu yazarsanız oraya da WhatsApp ikonu gelecektir. 3. sıraya bakın geldi. Tasarımsal olarak neler yapılabiliyor? Yazının boyutu değiştirilebiliyor. Menünün yüksekliği değiştirilebiliyor. Line height dediğimiz o yazının kutuyla orantısı değiştirilebiliyor. Şöyle bir padding verebilirsiniz yukarıdan aşağıdan. Arka plan rengini değiştirip azami genişlik. Şöyle bir hemen bir kaydedelim. Bir bakalım nasıl bir şey çıktı ortaya. Bakın siyah oldu. Padding top. Şöyle bir deneyelim bakalım. Evet, şu yukarıdaki boşluğu açıyor arkadaşlar. İkonla yukarıdaki tam çizginin olduğu boşluğu açıyor. Bu live modda gösteriyor anladığım kadarıyla. Tamam, buna ihtiyacımız yok, zaten oluyor. Eski ayarlar demiş. Eklentinin ayarları bu kadar. Bakın şurada alt tarafta sabit kalan butonlar koyabilirsiniz bu şekilde. Biz hemen bunu normal bir haline getirelim. Bakın burada gözükmüyor. Ne zamanki mobil cihazdan giriş yapılırsa o butonlar çıkıyor otomatikman. Şöyle bir daha bunu yerine alalım. Tamam. Burada altta sabit menü oluyor. Bu HepsiBurada, Trendyol vesaire gibi e-ticaret sitelerinde olan alt bar burası. Geçen de yorumlarda bir arkadaş sormuştu. Eklentinin kurulum ve kullanımı bu kadar. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum kısmından bana ulaşırsınız. Videoyu beğenerek kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.